Evet, geldik Assassin's Creed Mirage incelemesine. Bu öyle çok büyük bir inceleme olmayacak arkadaşlar. Her zamanki gibi ihtiyacınız olanları bilmenizi sağlayacağım. Elimden geldiğince de spoiler vermemek için çaba sarf edeceğim. Eğer spoiler olursa zaten ekranda uyarı işareti gösteririm size. Okey. Eğer hazırsanız incelemeye başlıyoruz. Sizin de bildiğiniz üzere Assassin's Creed'in ilk üç oyunundan sonra Ubisoft'un bu seriyi paldır küldür şekilde ayakta tutmaya çalışmasına hep birlikte şahit olduk. Çünkü Ezio abimizden aldığımız o zevk bir başkaydı. En azından insanlar bu seriyi kafalarında bu şekilde oturtmuştu. Bu işin kökü Ezio'ydu. Bu serinin köklerini Ezio ellerinde tutuyordu. Sonra işte seri paldır küldür giderken Ubisoft bir karar almak zorunda kaldı. Çünkü seri artık ölme aşamasına gelmişti. Hatta bu ölme aşaması Unity ile başladı desek yeridir. Oyunun sanat tasarımı muazzam olmasına rağmen oyun büyük sorunlarla çıkmıştı. Dövüş sistemi de çok hantal ve insanı sıkıyordu. Belki de en büyük tepkileri Unity ile birlikte almışlardı. Her ne kadar Syndicate ile olayı biraz toparlasalar da artık marka ismi zedelenmişti birader. İki seçenekleri vardı, ya markayı rafa kaldıracaklardı ya da ciddi anlamda bir yenilemeye gideceklerdi. Ve stüdyo kararını verip seriyi köklerinden koparıp Origins ile kendini yenileyerek başka bir şeye dönüştürdü. Bu dönüşüm kimilerinin hoşuna gitti, kimilerine göre de Assassin's Creed'e ihanetti. Bu oyun bir Assassin's Creed oyunu değildi. Witcher'a benzeyen bir imitasyondu birçoğuna göre. Ama her ne kadar tepki çekse de inkar edilemez bir gerçek vardı. O da firmanın istediğini aldığıydı. Çünkü marka büyük bir çıkış yapmasa da artık kendini yenileyebileceği bir alan yakalamıştı. Bu da Odyssey ile devam edip Valhalla ile birlikte son işleriydi. Bana kalacak olursa bu işlemeden en güzeli Odyssey'di. Ama her neyse, konumuza dönelim. Son işleri Valhalla çıktıktan sonra Ubisoft Valhalla'dan tanıdığımız Basim için bir D L C yapma kararı aldı. Bana kalırsa bunun sebebi uzun süreli bir planları olduğu için o araya da bir oyun sığdırmak istediler. Sonra da D L C'de karar kıldılar. Tabi D L C'nin ilgi çekmesi gerekiyordu. Tabii ki çekmek için de
Köklere dönüyoruz.
İyi bok yiyorsunuz.
şaka bir yana köklere dönüyoruz adı altında dikkatleri üzerlerine çok güzel çektiler. Tabi hesap etmedikleri bir durum vardı. İnsanlar büyük beklentiye girdiler dayı. Çok büyük beklentiye girdiler. Onlar da yaptıkları bu Sikko D L C'nin beklentiyi karşılamayacağını anlayacaklardı ki direkt bir oyun çıkarma kararı aldılar. Sıradan bir Assassin's Creed oyunundan küçük ama D L C'den de büyük olacaktı bu oyun. Allah var, fiyatlandırma da ona göre oldu. Haklarını yemeyeyim. Bana kalırsa Ubisoft'ta haddinden fazla salça olunuyor ama yapacak bir şey yok. Neyse, konumuza dönelim. Assassin's Creed Mirage beklentileri karşıladı mı? Yani verdikleri sözü tutabildiler mi? Seri gerçekten köklere döndü mü?
Tabii ki bunların sadece benim düşüncelerim olduğunu unutmayın dostlar. Yani evet, bence eskiye dönmüşler baba. İnsanlar köklere dönüş derken ne bekliyorlar bilmiyorum ama Assassin's Creed'in özüne baktığımızda başta parkur olmak üzere gizliliği ön planda olan bir oyundu. Aksini kimse iddia edemez zaten. Peki Assassin's Creed Mirage bu özellikleri ne kadar ön planda tutan bir oyun? Bence tamamıyla tutan bir oyun abi. Oyunun genel yapısına baktığında şehir yani Bağdat tamamen parkur üzerine kurulu. Ve gerçekten adamlar parkur işinin hakkını vermiş birader. Ya gizlilik? Gizlilik iyi mi abi diyeceksiniz. Eh, iyi diyebiliriz. Lakin çoğu kişi beğenmeyebilir. Bunun sebebi de tamamen yapay zekanın dandikliğiyle alakalı. İddia ediyorum şu oyunun yapay zekası biraz iyi olsun, gizliliğin de yeterince iyi kotarıldığını göreceksiniz. Zaten oyun sizi genel dövüş sistemine falan baktığınızda gizli oynamaya itiyor. Yani adamlar genele baktığınızda köklere dönmeyi başarmış. Peki ben bu oyunu beğendim mi? Hayır, beğenmedim. Sebebi de şu. Çünkü bu oyunun kökleri kendini fazlasıyla tüketmiş arkadaşlar. Bakın şimdi örnek vereceğim. Başta benim takipçilerim olmak üzere hepiniz daha iyi anlayacaksınız. God of War. God of War serisini bir ele alalım. Arkadaşlar God of War iki bin on sekize gelene kadar God of War kendini o kadar tüketmişti ki bir değişiklik yapmak zorundaydı. Çünkü yapmasaydı hepimizin bildiği üzere boka saracaktı. Çünkü kendini tüketmişti arkadaşlar. Ama iki bin on sekizle birlikte risk alıp yeni bir sisteme geçtiler. Ve aldıkları risk fazlasıyla karşılığını almıştı. Hepinizin bildiği üzere benim en sevdiğim oyun God of War. Ama inanın bana eğer God of War hack and slash olarak devam etseydi kesinlikle benim en sevdiğim oyun olmazdı. Yanından bile geçmezdi. Firma da bunun farkındaydı ve oyunu değiştirdi ve bu değişiklik God of War'u hiç olmadığı kadar daha sevilen bir oyun yaptı. Assassin's Creed'e dönecek olursak evet, Assassin's Creed de bir değişikliğe gitti. Kesinlikle God of War gibi dönmedi ama onlar bu değişikliği seri kendini tükettiği için yapmıştı. Bir risk almışlardı. Bu riskin sonucunda marka rafa kalkabilirdi. Lakin hala hayatına devam ediyor. He, atlamadan gelelim Alamut'un işlenişine. Bilmeyenler için Alamut Kalesi gerçekten de var. Ramiz dayının meşhur Hasan Sabbah'ı bilir misin kardeş repliğindeki adamın liderliğinde suikastçilerin yaşadığı bir kale. Lakin oyundakinin gerçek hayattakiyle alakası yok. Çünkü ortada Hasan Sabbah yok. Oyundaki suikastçı kardeşliği Hasan Sabbah'tan çok öncesini anlatıyor. Normalde dünya tarihindeki ilk suikastçı birliğini kuran adam Hasan Sabbah'tır. Bütün dünyada korkulan bir adam haline gelmiş kendisi. Ama oyunda buna hiç değinmemişler bile. Hatta şu inanç atlayışı var ya, o bile Hasan Sabbah yüzünden oyuna dahil edilmiş bir olaydır. Bunu çok kişi bilmez. Ona rağmen Hasan Sabbah'ı dahil etmemişler. Hemen kısaca anlatayım. Hasan Sabbah dünya üzerinde yaydığı nam üzerine dönemin en ünlü gezgini Marco Polo Alamut Kalesi'ni görmeye gidiyor. Hasan Sabbah müritlerinin ona olan sadakatlerinin ne kadar büyük olduğunu göstermek adına yanındaki müridine sadece göz ucuyla bakıyor ve müridi Marco Polo'nun gözleri önünde kendini uçurumdan aşağıya Atıyor. Hem de hiç tereddüt etmeden. Buna da inanç atlayışı deniyor. Ha, o adam ölüyor tabii ki. <laughs> Oyundaki gibi kalkıp hiçbir şey olmamış gibi devam edemiyor. Ha, ama şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Bu hikayenin bir kesinliği yok. Ama bütün dünyada çok fazla anlatılmış bir konudur. Muhtemelen Ubisoft da inanç atlayışını bunun üzerine oyuna dahil etmiş olmaları yüksek ihtimal. Hatta bir örnek daha vereyim. Üstelik bu sefer Ubisoft'tan. Bakın bu vereceğim örnek Ubisoft'un neden değişime gittiğini kanıtlayacak size. Bana kalırsa Ubisoft'un Assassin's Creed serisinden daha güzel bir oyunu vardı. Prince of Persia. Ben bütün oyunlarını tek tek oynadım arkadaşlar. Prince of Persia, Sands of Time, Warriors Within ve Two Thrones. Üçü de birbirinden kaliteli yapımlardı. Benim favorim de Warriors Within'de. Bayılırdım abi. Birçok kişi gibi. Ama işte Ubisoft'un Assassin's Creed'in düşmesinden korktuğu duruma düşmüştü Prince of Persia. Üçüncü oyundan sonra kendini tüketmişti. Sonra değişiklik mi bilmiyorum ama bok gibi olan şu oyunu çıkardılar. Çıkış o çıkış. Sonra bodozlama aşağıya doğru çöküş başladı. Ardından yine Prince of Persia yapmaya çalışırlarken Assassin's Creed ortaya çıktı. Yani işin özü şu dostlar. Bir marka eğer kendini tükettiyse onu yenilemek dışında başka bir seçeneğin kalmıyor. Ha, o yapacağın yenilemenin tutup tutmaması tamamen oyunu yapacak insanların vizyonuyla alakalı dostlar. İşin özü bu arkadaşlar. Bana kalacak olursa insanların bu oyunu beğenmemesinin sebebi tamamıyla bu. Ha, şimdi Ubisoft Prince of Persia'yı canlandırmak için köklere dönüş yapıyor. Orası çok ayrı bir mevzu zaten. O yüzden Ubisoft kardeşimize ne diyoruz?
Herkes gider Mersin'e, sen gidiyorsun tersine. Mega!
Evet arkadaşlar, video böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Assassin's Creed incelemesi böyleydi. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.